Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere valizimi göstereceğim. İlk olarak şundan başlayacağım. Şöyle bir kıyafet. Bu pijama. Böyle tütülü bir kıyafet. Şu şöyle koyayım. Kıyafetlerden başlamak istiyorum. Bir dakika, şu düşmüş. Böyle bir mini etek pembe. Böyle bir sarı tişört. Bunu çoraptan yaptık. Böyle bir mayo altı. Üstünü de koyacağım. Üstünü de göstereceğim. Üstü bu, istersem giyeceğim, istersem giymeyeceğim. Bakın şöyle bir mama önlüğü. Şöyle bir tane şurada uzun kollusu var. Burada kısa kollusu var. Böyle bir tişört. Böyle bir pudra. Yine Bağ yazıyor markası. Arkadaşlar eğer duyuluyorsa özür dilerim. Annem konuşuyor. Böyle bir tane Monster High'lı tarak. Böyle küçük bir tarak zaten. Bir dakika. Şu arkadan bezler var. Onları göstereyim. Ay. Arkadaşlar özür dileriz. Şey için bir dakika. Tamam. Tripodla çekiyorum. Böyle Molfix'in bezleri. Şöyle bunlardan 1, 2, 3 tane alıyoruz. Çünkü çok gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü altımı değiştireceğim. Mama. Böyle bir tane şey. Beyaz bir tane örtü. Bu ağzımı silmek için veya kullanmak için. Bir de teknede ihtiyacım olanlar var. Bunu neden poşete koyduğumuzu biliyorsunuzdur altından. Çok su döküyor bu. Bunu oraya gider gitmez zaten çöpe atacağım yani. Altı ya da bu burada kalsın arkadaşlar. Gerekmiyor bize. Zaten su isterse doldururuz. Bunda benim kimliğim ve şeyim var. Vizem. Şöyle göstereyim içini. Bu vizem. Bu da şeyim.
Bu da kimliğim. Bunları içine koyalım. Burada ablamların kimlikleri de var ama onlar göstermeyeceğim. Böyle bir tane papatya tacı. Bunu düğmelerden yaptılar. Böyle bir bere ya şey üşürüm diye. Böyle tavşan gibi bir de üstünde tavşan izleri var. Böyle bir tane tavşan, bunu uyurken hep yanımda şey yapıyorum. Bunu denizde oynamak için deniz kızım. Şöyle. Bu da yine uyurken sarılırım diye. Bir şey daha aldım, onu göstereceğim, tek açmam lazım. Bunu bebek bezinden yapmıştık. Böyle bir ağız silme şeyi. Evet arkadaşlar, bavulumuz ay düştü. Bavulumuz bu kadardı. Bir de işte giderken ihtiyacımız olanlar teknede veya teknede. Şöyle bir tane, bir dakika, şöyle bir tane şey var. Kırmızı bir şey. Ceket. Şöyle bir tane de şey şapka, güneşten korunmak için. Bunu da gece takacağız. Evet arkadaşlar, eşyalarımız bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve istek videolarımızı yazmayı unutmayın. Bu arada Azerbaycan, ABD ve Almanya ve Türkiye'ye çok teşekkür ediyoruz bizi izledikleri için. Bye bye.